Anlamadım, ne yapacaksın şimdi? Saçını mı kestireceksin?
Evet.
Arkadaşlarımıza merhaba dedin mi Can?
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar de?
Bu ne, bu ne, ne?
Onlar neymiş Can? Kim onlar?
Ben de bilmiyorum.
Robota benziyorlar sanki.
Evet.
Hadi gel saçlarımızı kestirmeye gidelim şimdi berbere.
Bak baba.
Hadi. Evet, araba var orada. Hadi gel saçlarımızı kestirmeye gidelim. Bak köpeğe bak nasıl yatmış, gördün mü?
Bana arabaya geçme seviyorum.
Evet. Hadi gel bakalım biraz köpeğe bakalım mı? Ondan sonra saçlarımızı kestirmeye gidelim. Ay, yatmış bak. Uyuyor mu acaba? Uyuyor mu?
Neyse, ne
Hadi şimdi gidelim mi? Hadi gel şimdi saçlarımızı kestirmeye gidelim.
Nerede?
İçeride. Evet, saçları nasıl kestireceksin Can? Uzun mu olacak, kısa mı olacak?
Bak, böyle.
He? Güzel olsun değil mi? Güzel, yakışıklı yapsınlar değil mi? Tamam. Şimdi sen güzelce ne? Bu ne? Ayak mı bunlar? Aa, senin ayakların mı bunlar? Bakayım. Bu da bunlar.
Kimin ayakları onlar? Canlı ayakları mı?
Evet, Can'ın ayaklarıymış dedesi.
Aa, bakayım ayakları nerede? Oynat bakayım. Oo.
Ama aşağı dikkat et, kayıp düşme, tamam mı? Bu sefer sen büyüdün ya artık. Eskiden ağlıyordun ya, şimdi ağlamak yok değil mi?
Tabii canım, bir dakikada bitecek.
Hadi bakalım.
Abi nasıl yapıyoruz? Ha, araya bak.
Şimdi toparlıyoruz ya. Hani böyle kısa değil, uzun da değil. Toparlayacağız. Üstlerden de yani şu gözlerine gelmeyecek şekilde alırsın. Yanları da yani şu şeyler, dalgalar falan düz olsun yani. Bak ne güzel taradı abi saçlarını, gördün mü?
Ama üstüne saç gelir.
Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Bunu açarsak üstüne saç gelir. Bak amcaların ki götürmüş şöyle, sen de gelecek. Gördün mü saçları?
Şimdi saçlarınızı kesin.
Ya.
Bak bız bız yapacak. Ben yapıyorum ya evde ondan.
Evet. Hop. Ha, bak gördün mü bak. Gördün mü saçı?
Çok güzel oldun. Şun, şunlar fazlalık mı orada ters döndü diye mi şey? Tamam. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi hoppa. Teşekkür et abi. Beğendin mi saçlarını? Gel şimdi gitme, deden de otur. Bak deden de tıraş olacak. Onu bekleyelim şimdi, tamam mı? Bakayım saçlarını, dön bakayım arkalarını. Oo, çok güzel olmuşsun, tamam.